Merhaba değerli izleyicilerim. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Türkiye medyasında başarıya ulaşan oyuncularımız Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'le beraber yeni videomda hoş bulduk. Hayranlıkla izlenilen çiftlerin mükemmel görüntülerini, en son fotolarını kanalımda sizlere sunacağım. Sizlerin takipçiliğiyle başarıya ulaşan herkes tarafından sevilen çiftleri kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.